Sekizgen'den herkese merhabalar. Bugün iki bölümden oluşan Khabib mini belgeseline hepiniz hoş geldiniz. Çayınızı kahvenizi hazırlayın, başlıyoruz. İyi seyirler.
Fighting out of Dagestan, Russia, presenting the number 2 ranked lightweight contender in the world, Khabib the Eagle Nurmagomedov.
Khabib 20 Eylül 1988'de Sildi'de doğdu. Sildi dağlarla çevrili, nüfusu oldukça az, Dağıstan Cumhuriyeti'nin kırsal bir yerleşim yeri. Khabib'in özel hayatı hakkında çok şey bilmiyoruz aslında. Ayılarla güreştiği videoyu ve babasının anlatımıyla çocukluğunu biliyoruz. Durmanap Nurmagomedov'un dediğine göre Khabib yüksek ağaçlara tırmanır ve komşuların damlarında dolaşırmış. Aktif bir çocukmuş her zaman. Bu enerjisini babasının koçluğunu yaptığı ve doğduğu bölgede yaygın olan güreşe harcamış. Bilirsiniz Dağıstan güreşi ile minder güreşi arasında çok fark var. Khabib'in kendisi söylüyor bunları.
If I'm gonna try to take him down once and he gonna defend his goods, I'm gonna try. I'm gonna go all night. I'm gonna go all night. This is big, big difference between US wrestling and Dagestan wrestling.
Zor koşullar, zorlu antrenmanlarla büyüyor Khabib. Babasının çok büyük desteğini ve öğretilerini alıyor. Küçükken birçok turnuvaya katılıyor ve bu turnuvalarda hamlığını atarak 2008'de MMA kariyerine başlıyor. MMA kariyerinde ilk ayında 4 maça çıkıyor bizim şampiyon. 4'ünde kazanıp daha sonraki 3 senede 12 galibiyet daha alıyor. 16-0'a ulaşıyor karnesi. UFC ile anlaşıp 6 maçlık kontrat imzalıyor Nurmagomedov. İlk maçının 3. roundunda Kamal Shalarus'u bitiriyor ve artık 8genin içinde uçan kartalı tüm herkese gösteriyor. Sonraki maçı çok ilginç aslında. Hala Tibau kazandı diyenler bile var. Khabib maç boyunca Tibau'yu yere alamadı. Tibau oldukça deneyimli, güreşi Khabib kadar iyi. 3. roundun sonunda ortak kararla UFC'deki ikinci maçını da kazanan Khabib karnesini 18-0'a getiriyor.
First of all, I want to say Alhamdulillah.
O günlerde kemerin sahibi Anthony Pettis, 5. sırada Rafael dos Anjos ve 7. sırada gözlerini en tepeye dikmiş bir kartal var. Khabib ve Rafael dos Anjos maçı 19 Nisan 2014 gününe ayarlanıyor. Bu maç çok önemli, nedenini açıklayayım. Khabib bu maçı müthiş domine ederek kazanıyor. Akıllarda soru işareti bırakmıyor şampiyon.
Look who stepped in the motherfucking house with a fat dick for your motherfucking mouth. Coming straight from the dirty south. Coming straight from the dirty south.
Bu maç sonrası Khabib 8genin içinden uzak kalıyor. Donald Cerrone maçları iptal ediyor ve Rafael dos Anjos kemeri beline geçiriyordu o dönem.
For the winner by unanimous decision and new
21 Ağustos 2015 sabahı haberlere baksaydınız Kartal geri dönüyor başlıklı haberler görebilirdiniz. O günlerde dikkatleri üstüne toplamış bir diğer isim Tony Ferguson'du. 6 maçlık seri yakalayan Tony Ferguson, 22 maçtır kaybetmeyen Khabib. Her açıdan efsane bir maç. Benim kişisel olarak rüya maçımdı Tony Ferguson ve Khabib maçı. 11 Aralık gecesine ayarlanıyor bu maç. Lanet nedir? Kelime anlamı olarak Tanrı'nın sevgi ve ilgisinden yoksun olma. Peki bu iki adam lanetli mi? Hayır tabii ki. Kişisel olarak lanetli olmayabilirler ama bu ikili hiçbir zaman karşı karşıya gelemedi arkadaşlar. 5 kez ayarlandı bu ikilinin maçları. Gelin neler olmuş zaman halinde bakalım. Lanet 1. 11 Aralık gecesine yaklaşık 20 gün var. Instagram'da dolaşıyorsunuz ve takip ettiğiniz, sevdiğiniz bir adamın yeni paylaştığı bir postunu görüyorsunuz. Kendi resmi var. Maç ile alakalı sanıyorsunuz ve çeviriyorsunuz. Açıklama şu: Hayranlarından özür dilemek istiyorum.
Kaburgamı kırdım ve yine kavgadan çekildim. Gerçekten geri gelmek istedim. Geri dönüp dönmeyeceğimi bilmiyorum. Hayranlarıma ve sponsorlarıma teşekkürler. Allah'a hamdolsun. Khabib Nurmagomedov. Bunu görünce üzülüyorsunuz ama sporda bu gibi olayların olduğunu düşünerek iyi dileklerinizi yorumda belirterek Instagram'da dolaşmaya devam ediyorsunuz. Tony Ferguson o gece Edson Barboza'yı ikinci roundda submission ile yendi ve üst üste 7. galibiyetini alarak yoluna devam etti.
You made a mistake, underestimating what you've taken on. You made a mistake, underestimating what you've taken on. You made a mistake, underestimating what you've taken.
Bir ay sonra Tony ve Khabib maçı yeniden ayarlandı. O günlerde RDA 1. sırada, Tony Ferguson 5. ve Khabib 2. sırada. İlk maçları Khabib'in kaburgasının kırılması sonucu iptal olan ikilinin yeniden maçı ayarlanmış. Siz yine heyecanlanmış ve merakla beklemeye, üstelik arkadaşlarınızla tartışmaya başlamışsınız. Ama üzgünüm. Lanet ikinci kez ortaya çıkmış ve Tony Ferguson ciğeriyle ilgili bir sorun olduğunu ve geri döneceğini Twitter'dan açıklamıştı. Bu kez Khabib sahneye çıkıyor ve önce Daniel'i sonra Michael Johnson'ı deviriyordu. Kez sağlık sorunu nedeniyle iptal olan Khabib Ferguson maçı bir kez daha ayarlanmıştı. Olmalıydı artık bu maç arkadaşlar. Hafif sikletin kaderi bu ikilinin elindeydi o dönem. En iyisi kim öğrenmeliydi herkes. Dana White bu maçın geçici kemer maçı olduğunu açıklamış ve ikiliden biri artık geçici kemerin sahibi olacağını duyurmuş. O dönemler Eddie Alvarez'i yok edip şampiyon olan kemerin sahibi Conor McGregor birinci sırada Khabib ve ikinci sırada Tony Ferguson. Lanet üçüncü kez ortaya çıkıyor. Khabib maça günler kala kilo keserken hastalanmış ve maçtan çekilmek zorunda kalmıştı. Tony Ferguson Twitter'da geri dönmesi için iyi dileklerde bulunmuş ve UFC 216 gecesi zorlansa da submission ile yenmişti.
You made a mistake, underestimating what you've taken on. I'm out of the cage, 'cause you opened the door. You're as innocent as gone. 'Cause if you
By submission due to a triangle choke. And now, the new interim UFC lightweight champion of the world, Tony El Cucuy Ferguson.
Ve artık hak ettiği geçici kemerin sahibi olmuştu Tony Ferguson. Khabib ise o yıl Edson Barboza'yı yenmiş, maç sonu kimsenin fark etmeyeceğini, herhangi biriyle karşılaşacağını söylüyordu.
I can fight with anybody. Now, if UFC give me 1 hour rest, I can fight one more time with Conor or Tony. That
Conor McGregor uzak kaldığı gerekçesiyle kemer boşa çıkmış ve yıllardır beklenen Tony Ferguson Khabib dördüncü kez ayarlanmıştı. İki kere Khabib, bir kere Ferguson sakatlanmıştı hatırlarsınız. Artık herkes hafif sikletin gerçek şampiyonluğu öğrenmek istiyordu. Dedim ya, lanetli bu ikilinin maçları. 2-2'ye getiren Tony Ferguson oldu. Dizinden ameliyat olması gerektiği açıklanmış ve bir kez daha üzülerek Khabib Tony'siz kalmıştı. Kartallar bir kez avını gözlerine kestirdikleri zaman sanırım avının tek seçeneği yakalanmamak olur. Peki ya av kafeste ise? Al Iaquinta bir avdı Khabib için. Acıkmış bir kartalı kim durdurabilirdi ki?
And new undisputed UFC lightweight champion of the world, Khabib the Eagle Nurmagomedov!